Üzerinden bayağı zaman geçmesine rağmen Türkiye'nin travması olmuş olan Münevver Karabulut cinayetiyle ilgili olarak Netflix'in çekmek üzere olduğu bir belgesel haberi dönüyor. Son zamanlarda ailenin yoğun olarak karşı çıkışı söz konusu ki az çok bunu anlayabiliyorum. Diğer taraftan da bunun unutulmaması üzerine gelecek nesillere bir şekilde kaydedilmesi noktasında da bu belgeselin çekilmesinin gerekliliğini de düşünmekteyim. Ha nedir? Allah saklasın. Kişinin başına gelmeyince tabii ki anlayamaz. Aileye bol sabır diliyorum. Evlat kaybı, hele ki bu şekilde bir evlat kaybı gerçekten anlaşılır bir şey değil. Ancak bunu yaşayan bilir. Yaşayanın da e, ne kadar anlamlandırabileceğiyle alakalı inanın bir fikrim yok. Diğer yandan da kayıtlara geçmesi noktasında bence önemli. E, bakın hala konuşuyoruz ama bunu konuşuyor olmamıza rağmen hala iki bin yirmi beş yılı ve kadın cinayetlerinin önünü alamıyoruz, alınamıyor. Bunun bir devlet politikası olduğunu artık hepimiz net bir şekilde biliyoruz. Bunlarla bağlantılı olarak tabii ki ben yalnızca astrolojik olarak rahmetli Münevver Karabulut'un ve öldüğü günün etkilerini, işte Cem Garipoğlu'yla nasıl bir bağlantısı olduğuyla alakalı küçük tiyolar vereceğim. Yani çok böyle ayrıntısına girmeden ana hatlar noktasında bu da bir şekilde e, kriminali merak eden, kriminal astrolojiyi merak eden arkadaşlar için dosya olarak kalması niyetiyle. Mini saatler bu arada doğum saatleri noktasında Münevver Karabulut'un gördüğünüz gibi haritası. E, şimdi bu doksan doğumluların şöyle bir handikapı var. seksen, seksen beş itibariyle doksan doğumluların Plüto akrep kuşağı olmak gerçekten zor. E, ve e, Münevver Karabulut'un da hem A S C derecesi hem Plüto'su hem yanındaki Plüto'nun yanındaki Cupido'nun dereceleri zor dereceler. İşte Zuben serisi dediğimiz aksiyon çalışıyor burada. İşte Zuben el Şemali, Unukal Hayı. Bunlar tabii ki e, işi zorlaştıran, e, daha da yoğunlaştıran bir hat. İşte belirgin olarak krizi veren bir hattan söz ediyoruz. E, bununla bağlantılı olarak kurban bilincinde yüksek çalıştıran bir e, mevzusu var. İşte e, bu Akernar hattını yoklar özellikle doksan itibariyle. Yanında hemen Merkür'ün de balıkta olması yine aynı minval üzere giden e, bir hikayeyi veriyor. E, şimdi bunlar haritanın ana noktaları belirgin bir şekilde. Şu Nesus, Nesus önemli bir sentör. Bunun üzerinde hassasiyetle duracağız. E, ve e, Olayın olduğu gün, katledildiği gün üç Mart iki bin dokuzda da tetik alan şu nokta var. Jüpiter'le Satürn'ün karşıtlığı. Bu Jüpiter zaten olayı iyice dengesiz hale getirmiş maalesef. Şuradaki Nesus'la e, Venüs Koç'un karşıtlığı da önemli. Önemli harita üzerine baktığımızda ve tabii ki dürtüsel olarak e, kime nasıl ne şekilde çekildiği ile ilgili rahmetlinin Ay Antares burada yine başrolde. Antares e, şiddeti getiren bir yıldızdır. Birinci evde olması, evet, aşağı yukarı böyle bir saattir. Birinci evde olması bunu açıklar. Yani hayatına nasıl birini dahil ettiğiyle alakalı olarak bize fikir vermesi noktasında, yani duygusal olarak nasıl birine çekildiğiyle alakalı olarak. Tabii biliyoruz ki e, bu düzeni tümüyle anlayamazsak da, e, zihnimizin sınırları olsa da bunun bir kader olduğunu, acı bir kader, evet, kabul etmesi gerçekten zor. Bakın hala üzerinde konuşuyoruz, üzerinden kaç yıl geçmesine rağmen. Ama biliyoruz ki bu da bir kader. Şimdi öldürüldüğü gün noktasına baktığımızda her şeyden önce Güneş tehdit altında. Bakın şuradan üstelik retrodan gelen Satürn retrosu gerçekten zorludur. Eğer herhangi bir ölümle ilgili herhangi bir mevzuya bakıyorsak hemen Güneş'e bakmak lazım. Güneş'e karşı bir tehdit ve üstüne üstlük bir koruma yoksa bu önemlidir. Yani bu bir kaza noktasında bile bakılması gerekir. Güneş çünkü hayat motoru, ana merkez. Şimdi Güneş'in belirgin olarak sıkıştırılmış olduğunu görüyoruz. Üstelik Uranüs'te de şurada belirgin olarak, yani Satürn-Uranüs karşıtlığında, Satürn-Uranüs karşıtlığında şuradaki Güneş'in belirgin olarak sıkıştırılmış olduğunu görüyoruz. Zaten Uranüs yirmi iki dereceyle tam buradan geliyor. Bir kere şu hat çok sıkıntılı, çok sıkıntılı. Yani olay anı da aşağı yukarı on iki suları. E, tam onun güneşini, Merkür'ünü yükselten bir döngü. E, diğer taraftan işin içinde ciddi bir e, düşmanlık olduğunu nasıl anlayabiliriz? Aşağı yukarı yine olayın olduğu saatlerde Plüto ile Lilith kavuşumu var. E, ve Münevver Karabulut'un sekizinci evi, yani ölümle ilgili evine Hades düşmüş vaziyette. E, ve bu Hades noktasında da bakın Vertex hattı çok kadersel çalışır Vertex ve gökyüzündeki Vertex de onun Plüto'sunu çalıştırmış vaziyette. Bunlar kadersel noktalar. Yani buralar Vertex noktasından gelenleri Önden öngörebilmek e, mümkün değildir. Daha önce e, bizim karşımıza çıkmamış kişileri ve bunların yaratabileceği kadersel etkileşimleri verir. Oldukça önemli noktalardır. Dolayısıyla burada her iki taraftan da gelmiş, her iki taraftan da gelmiş. Olayı köpürten ve büyüten Güney düğümü, e, Jüpiter Aslan ve Satürn karşıtlığı, bakın şurada ve düğümler Satürn tarafını, yani bir şekilde hayatı ketleyen bir noktayı anlatıyor ve olayı dediğim gibi köpürten noktada belirgin bir şekilde. Ve asıl mevzu şu vertexten gelen Plüto ve şuranın aktivasyonu. Şuranın aktivasyonu bu olayın hem bununla birlikte hem bununla birlikte düşündüğümüzde olayın soğukkanlı bir şekilde yapıldığını ve evet işin içinde bir acı olduğunu ama bir şekilde acıyı da uyuşturan, bir şekilde acıyı da uyuşturan bir etki olduğunu burada görmekteyiz. Yani soğukkanlı bir mevzu var. Zaten şu kare açısı çok sıkıntılı bir açı. E, direkt e, Münevver Karabulut'un e, başına bu işin gelmesinden sorumlu diyelim göstergelerin başında şu aksiyon var, burası var ve belirgin olarak burası var ve tabii ki güneşine olan sert açı var. Ee, diğer taraftan Nesus'a özellikle dikkat etmek de gerekir demiştim. Nesus, e, Nesus'un tetik alması noktası tamamıyla Cem Garipoğlu'nun haritasından kaynaklı bir şey. Nesus e, karakteri kuralsızlığıyla alakalıdır. Kendisinden e, itina edilmesi gereken bir göster- göstergedir. Özellikle Özellikle sinastri bağlantısında Nesus'un belirgin olarak harita üzerinde bir baskınlığı varsa kesinlikle uzak durulması gereken, manipülasyona çok açık, açık ve net bir şekilde zarar verecek ve bunun karmik bir bağlantısının da olabileceğini bildiğimiz, yani bu işin içinde her türlü pis işin de dönebileceğini bildiğimiz kara sentör dediğimiz bir yapıyı verir. E, şimdi dışarıdaki Cem Garipoğlu'nun haritası, bakın onun Nesus'uyla, Nesus'uyla ve bu Nesus başlangıçta böyle hoş, sevimli gösterir filan kendini. E, Münevver Karabulut'un Nesus'u ama Münevver Karabulut'un Venüs'ünün karşıtlığında olması e, bu işi bu işi e, başka bir boyuta sürüklemiş. Hani danışmanlıklarda ya da derslerde Nesus'u anlatırken buna benzer çok ciddi bir aktivasyon olduğunda hani kesinlikle bu kişiden uzak durun. Eğer uzak duramıyorsanız ifşa edin sizin üzerinizdeki manipülatif etkisini deriz. En başta dediğim gibi böyle sevimli gelir, güven verir ama en güvendiğiniz noktada çok büyük hainlikle karşılaşırsınız Nesus'tan dolayı. Ee, ve burada net çalışmış. Üstelik bununla kalmamış. Şu hat bununla kalmamış. Bakın burada E, Şironyen bir aktivasyon var. Güney düğümüyle kavuşumda Münevver Karabulut'un ve bu düğümlere, e, yani düğümler noktasında güney düğümünden gelen oldukça sakıncalı bir yapıyı e, gösteriyor. E, Cem Garipoğlu'nun e, bu aktivasyonu, yani haritadaki bu aktivasyonu tamamıyla şöyle büyük bir döngüyü tetiklemiş. Yani acı veren e, bir döngüyü tetiklemiş. Dediğim gibi Nessus zaten geçmişten gelen bir hikayeyi anlatır. E, diğer taraftan tabii ki e, Cem Garipoğlu'nun acımasız bir e, profil izlediğinde şuradaki akrep stelyumundan rahatlıkla anlayabiliriz. Akrep stelyumundan. Yani bunlar değişmez. Bu dereceler değişmez. Hadi diyelim ki doğum saatiyle ilgili bir çekincemiz olsa bile bu dereceler değişmez. Çok yoğun bir akrep. E, dolayısıyla hani burada e, tabii ki zaten hani kanıtlanmış bir şey. E, herhangi bir şekilde kuşkuya e, kuşkuya yer bırakmayacak şekilde bir harita dinamiği söz konusu. Yani şunlar net bir şekilde vermiş vaziyette. Net bir şekilde vermiş vaziyette. E, maalesef, maalesef e, Münevver Karabulut'u e, radarda çok pis yakalamış e, bir, ne diyelim, hazin, e, geride tümüyle saf acı bırakmış bir hikayenin başrolünde oynamış Cem Garipoğlu. Münevver Karabulut için Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Ailesine Allah sabrını bol etsin. Tekrar tabii ki dileklerimiz, dualarımız bunların tekrarlanmaması noktasında ama hepimiz biliyoruz ki bu tamamıyla bir devlet politikası.